Merhaba, Evren Enerji Atölyesi. Beklemeyin diye kartları ben öncesinden dizdim. Açarken siz de niyet edin. Koç burçları, Aslan ve Yay burçları yakın zamanda aklınızdaki kişinin enerjileri, sizin enerjiniz, düşünceleri, neler, hangi enerjileri yaşıyoruz, yakın zamanda neler olur? Herkes lütfen odaklansın. Teşekkür ederim. Ateş burçlarında enerjilerde şöyle bir şey var. Düşündüğünüz kişi, aklınızdaki kişiyle kolektif açılımda burada bir e, ayrılık enerjisi var. Kopukluk enerjisi var. Siz kendi düşüncenizde hayatınızla ilgili e, şöyle bir şey var. Aslında sizin e, kendi hayatınızda, beni dinleyenler, hayatınızla ilgili belki e, birçok şeyin yükünü taşıyan konumdasınız. Belki birçok aile olabilir, iş olabilir, birçok etken olabilir. Bununla ilgili e, artık kendinizi e, bitik ve yorgun hissediyorsunuz.
Ve düşündüğünüz insana e, nedir, istenilen belki enerjiyi verememişsinizdir kendi özel hayatınızdan dolayı. Burada belki bu şekilde bir kopukluk olmuş olabilir. Çünkü e, siz hayatınızda e, kendi böyle, yani bilinçaltınızda ya da düşüncenizde kendinizi böyle hapsetilmiş, özgürlüğünüzün elinden alınmış hissediyorsunuz. Ve aslında hayatınızda aklınızdaki insanı özlem duyuyorsunuz. Tekrardan onunla bir araya gelip mutluluğu çok özlüyorsunuz. Ama bununla ilgili de vicdan da yapıyorsunuz. Belki buradaki e, akıştaki tıkanmanın nedeni belki sizin özel hayatınızda olabilir. Aklınızdaki kişinin e, onun düşünceleri de şu an e, üzgün ve bunu kontrol edemiyor. Kendini o da böyle kötü ve hissettiği bir dönemde aslında bu duygudan e, çıkıp hayatına tekrardan e, ele almak istiyor. Ama düşüncesinde bir yandan da ben de çok fazla e, zorladım mı, açgözlülük mü yaptım, e, belki şu an için bunu yapmamam gerekiyordu. Belki sizden bir şeyler talep ettiyse ya da zorlandıysa hani o da kendi içinde acabaları var. Belki yeterince ben de emek veremedim, destekleyemedim onu diyor. Düşüncesinde, zihninde e, dipsiz kuyu diyeyim ben size. Bir şeyin içinde ve çıkamıyor sizden dolayı. Hani üzülmek ayrıdır ama hani gerçekten dipsiz kuyu gibi. Yani ne yapsa, ne etse hiçbir şeyin içinden çıkamıyor. E, sorguluyor ve kendini baskı altında hissediyor. Siz de kendi duygusal anlamda hayatınızla artık yani hem yalnızlık hem tükenmişlik hissettiğiniz bir süreçtesiniz. Yani iki tarafın da aslında düşüncesi ve enerjileri aynı. E, o yaşam ener yaşam enerjinizde tükenmişlik hissediyorsunuz. Aslında tekrardan e, kalbinizdeki insanla aynı enerji kaynağına bağlanma isteğiniz var. Ve ayrılığınız veya sessizliğinizden dolayı siz de kendinizi kötü hissediyorsunuz.
Karşı tarafta da aynı duyguları. O da kendini hem ikilemde, hem kararsız, hem stres yaşıyor hayatıyla ilgili. Hani cehennem ve cehennemi, hani böyle iki tarafta hani ne yapacağını e, bilmeyen bir tarafta. Duygusal anlamda o da sizinle, bakın dünya kartı çıktı. Tamamlanma isteği çok fazla. Yani şu an kolektif enerjide, ateş burçlarında evet bir bitik e, bir ilişki ama iki tarafta bu durumla ilgili e, mutsuz ve kötü hissediyor. Tekrar aslında bir araya gelme isteği çok fazla. Peki ne olur? Hani artık hani bu iki tarafın da bu kadar sevgisi, üzüntüsü aynı şekilde gidiyor. Neler bekler size? Belki siz artık bu ilişki için fedakarlık yapmaya başlayacaksınız. Böyle bir adım olacak sizin için. Belki bulunduğunuz durumu artık e, baskılayacaksınız, bitireceksiniz. Ya burada karşı tarafın istediği bir dengeyi sağlayacaksınız. Çünkü şöyle düşüneceksiniz. Hayatımda sen yoksan ben hayatımda sıradanım, enerjim yok, hiç mutlu değilim. Burada artık e, hiç olmadığınız e, kadar zekanızı kullanacaksınız bu ilişki için. Ve kullandıktan sonra da mutlu olmaya başlayacaksınız. Hiç yapmadığınız, başta yapmanız gereken belki şeye artık şu an yaşadığınız bu duygudan dolayı başlayacaksınız. Artık aranızda her iki taraf içinde e, bir araya gelme. Burada öyle görüyorum. Bir araya geliyorsunuz, mutlusunuz, bununla ilgili bir kutlama yapıyorsunuz. E, aranızda her şeyden önce inanılmaz tutku enerjisi var. Yani birbirinizden asla kopamayacağınız bir enerji kaynağınız var. Artık bunu fark etmişsiniz. Tekrar bir araya geliniyor burada. Ama e, en büyük etken de tamamlanmanız için sizin artık zekanızı ve gücünüzü kullanmaya başladığınızda, bunu fark ettiğinizde siz bu ilişkiyi toparlamış olacaksınız.
Ve tekrardan aynı enerjinin, yani ilişkinin aynı enerjisi, yani dinamik haline gelmiş olacaksınız. Belki eskisinden çok daha iyi e, beraberliğiniz ve enerjiniz olacak sizin. Teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone ve beğeni yapmayı unutmayalım. Yorumlarda buluşalım. Çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.